Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte yüz kişilik bir aile oluşturduk gençler. Sizlerin bana kattığı yardımlarla ee, sağ olun, yüz kişilik bir aile oluşturduk. Yani adamın dibisiniz. Ne desem az yani o yüz kişilik aileye çok çok teşekkür ediyorum. Nice iki yüz kişi, nice dört yüz, nice altı yüz, nice sekiz yüz, nice bir K, iki K'lara. Ee, inşallah sizin yardımınızla gençler e, yani oluruz bir şeyler. Ben yüz aboneyi hedefliyorum gençler. Şimdiki hedefim şu anda yok ama ben yine de yani kanalı hiçbir şekilde bırakmayı falan hiçbir şekilde düşünmüyorum. Siz gençler peşimde oldukça ben hala bu kanalı devam ettiririm. Ee, çekemeyenler çatlasın yani abi, boş ver, onları takmıyorum zaten. Gençler burada dört part demiştik ama dördüncü partta bir hata olsun gençler. Ali filan gitti. O yüzden dört part değil gençler, video üç part. Ee, beyler bu videoyu atmam yaklaşık benim iki buçuk saat veya üç saat rahat sürecek, hatta daha fazla. Çünkü arada montaj var. Ee, hani kestiğim kişilerin montajını koydum ve sonra da üç part video var artık. Düşün yani ben iki part video zor atıyorum. Neyse gençler, e, adamın dibisiniz yani, üç partlık video artı montajlı. E, artık siz karar verin gençler yani yemek var mı yok mu diye. E, böyle devam edelim gençler. Bunu he, şey emeğim karşılığı bu video otuz like gelirse çok sevinirim. Like atmayı unutmayın ve şimdi montaja geçelim. Montajdan sonra da gençler üç part Skywars videosu gelecek. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Murat Müslüm. Minecraft Skywars Kavşağı Skywars'ın yirmi yedinci bölümündeyiz ve bugün gençler yüz abone özel Skywars e, maraton tarzı değil de gençler Skywars dört tane açacağız gençler. Artı bir de o attığım dört ayda öldürdüğüm kişileri montaj yaparak arda da koyacağım. Bu da Ali'nin fikri kanki, teşekkür ediyorum. E, ve bu game'ler var.
Rica ederim kanka.
Hoş geldin kanki. Biraz fail oldu ama.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Gençler bu arada kullandığım tekstür pack'i açıklama kısmında bulursunuz. Çünkü bu Türkiye tekstür pack'i ve bunu kullanmayan yani ölsün abi, çok efsane bir tekstür pack. Ali filan herkes kullanıyor gençler.
Aynen gerçekten.
Ee, vallahi benim çok hoşuma gitti. Bakın şimdi bunu giydim ya gençler. Bakın bakın ay yıldız. Ee, vallahi çok hoşuma gitti gençler. Ee, bugün bir de e, hani yüz abone olduk gençler. yüz abonelik bir aile oluşturduk. MuratGamer ailesi yüz abone oldu. Çekemeyenler de gençler anten takabilir yani. Ee, yani çekemiyorsanız gençler anten takın. Bu arada Enes Efendi sen bana e, bir tane videoda yalvardı ben. Tamam kanki bak yazmış. Murat e, küfürlerden dolayı özür dilerim. Nasıl son önceye giriyoruz lütfen yap ver ver. E, oha oha oha. Aa ne güzel durdum lan. İşte falan kanki öyle yalvarmış tamam bana. Son videoda hani laf atmış. Bunun amacını anlamıyorum ben.
Ya biz bunu Skype'a çekmedik mi? Ee, Skype
Yo. Skype'ını verse bir. Yemez ki oğlum.
kimi Skype'a çektik ya?
Kanki başka biri o ya. Gençler bu arada e, dediğim gibi yüz abone özel bana yüz abone özel bu videoya kaç like bekliyoruz?
otuz.
otuz like bekliyoruz gençler. Sonuçta yüz abonelik bir aileyiz lan biz. yüz abonelik bir aileyiz. Hadi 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 hadi. O Rektin kralını yedin zaten. Ya bir dakika bir dakika bir dakika hayır hayır. Bir dakika sen bir dakika. Heh öl bir dakika. Hemen şuradan suya, suya gir abi suya. Heh tamam şuradan şunu ye gençler. Gençler e, dört tel Skywars atıyorum. E, bir de öldürdüğüm kişileri bakın tekrar söylüyorum. dört tel Skywars atıyorum. Öldürdüğüm kişileri montaj yaparak e, hani videonun sonuna koyacağım. Mesela az önceki öldürdüğüm kişiyi videonun sonuna koyacağım. E, sürekli böyle arda arda gelecek gençler videoya. Bakalım. Hadi. Bismillah. Bu video en az bana bir oha adam geliyor ve oltası var. Yapacağız. Lan.
Rek yedi.
Uuu ne güzel kestim lan.
Giy, giy kanka pantolonunu.
Gençler bakın e, Golden Apple'ın filan üstünde ay yıldızı var. Hani ee, gençler Allah aşkına.
Envanter.
<clears throat> Aa Bayton.
Kanka geliyor.
Bayton mu onu? Gelen kim? Şuradan bir clean up atarız gençler. <clears throat> ee, oha Bayton aşağı. Ana!
<laughs> Nooblar ya abi.
İkisi de aşağı düştüler. <laughs> Ya abi ilk part çıkacak.
Kanka öbür adam orada bak karşında kanka.
<clears throat> Anam kanki inşallah makro falan değildir.
Geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kesti ama bilmiyorum.
İşte video alması şu an ana avrat giderdim de gençler. Ee, yani şerefsiz.
Sonuçta video.
Aynen. Gördünüz gençler makroyu. Neyse gençler ilk part böyleydi. dört part falan açacağız. Ee, ikinci partta görüşürüz. Geri gel gençler, ikinci part bekleyiz ve ben hoşum.
Aynen.
Ee, inşallah gençler bu part olsun çıkar. Yarım saat Emre Ali ile ikinci part çıkartmaya çalışıyoruz. Aslında ben videoyu kazanmaya çalışıyorum gençler. Ee, maksat hani yüz abone özel güzel bir montaj video hazırlamak ama bakalım. İnşallah ilk üçe kalırız. Güzel adamlar keseriz ama oyun işte odada Stefan var abi, o çocuk jitter yapıyor artık.
Aynen aynen.
Makro mu basıyor? Bakın makro demedim. Jitter mı yapıyor? Makro mu basıyor dedim hani sonradan gidip gidip de şey şey yapmayın hani. Herkese makro diyor, herkese. Ee, gençler
Kanka seni görüyorum. Kanki.
yanındaki sen misin?
Bak bak.
Atma lan.
Lan az geride falan dur. Kartopu falan geliyor.
Ondan sonra
Bir de bir sen öldürmedin galiba. Bir de sen öldürsen zaten tamam oluyor. Bir saatten beri oğlum ölüp duruyoruz ya. Makrolara. Gençler vallahi emeğimi karşılığında ama vallahi otuz like atmasanız sonuçta otuz kişilik bir aile kurduk biz. Ee, bunun da karşılığı olarak yani otuz like istiyorum.
yüz kişilik aileyiz.
Pardon yüz kişilik, ne otuzu lan?
otuzu geçeli çok oluyor kanki.
otuz geçildi. kırk abone özel video çektik. Özel değil de. Kanka bu adamı ben keseceğim bak, karışma.
Kime ya? Ha tamam. Lan abi A F K ya. <laughs> Ben gezeyim.
Başını al. Hmm.
Sesini al.
İyi. Ali'cim aşağı düşme, dikkat et. Oha, elmas kılıç.
Abi chest yok.
Gençler bakın görüyor musun? Elmas kılıcın üstünde bile Türk bayrağı var. Al kanki sen elmas chest bile tutacağım buraya. Al şunu hediyem olsun.
Lan.
Hepsini alacaksın, hepsini. Gençler cidden aha adam geliyor.
Abi.
Stefan geliyor. Stefan geliyor. Lan Stefan değilmiş lan. İsmini okuyamıyorum ki. Stefan, Stefan.
Stefan oyunda değil ki.
Ölmüş mü? Stefan diyorum ya, Afgan'dan ne Stefan'ı? Yarım saatten beri yanlış kişi gençler. E, dört part ya da üç part olacak gençler büyük ihtimal video.
Hadi.
Düş lan. Lan oğlum bak aşağı atacağını bile bile gidiyorum ya.
Kanka önden ben gideyim. Sen düş.
Tamam lan git. <laughs> Gidiyor mu gitmiyor mu? Geliyor lan. Helal lan Ali. Ciddiyim. Helal. Gençler burada ikinci partla çıktı zaten. Ee, üçüncü partta görüşeceğiz birazdan. Aha bunu ben kesiyorum Ali. Elleme. Hadi hadi. Kanki adamı vurulmuyor. Ha vuruluyor tamam. Vur bana. Kanki bana vur. Ya.
Kanka aç.
Aşağı atacak ya. Hoho.
İşte bu be. Takım çalışması budur.
Ve ikimiz kaldık kanki. Gençler e, hani ciddiyim. Emeğim karşılığını verin. Dediğim gibi texture pack'in linkini de aşağıda vereceğim ve bugün sonuncuda bir hata var. E, madem çok istiyorsun kanki. <laughs> Sağ ol kanki, adam gibisin. E, sonuncuda hata var. E, istediğin odalara giremiyorsun. Çoğu oda kapalı gençler. O yüzden çıkartmak zor oluyor. Neyse gençler, üçüncü partta görüşürüz. Geri geldik gençler. üçüncü partta birlikteyiz. Taş Dünya map'indeyiz gençler. Ee, bundan sonra bir de e, hani yüz abone olduk. üçüncü hedefime ulaştım. Ama e, şimdiki hedefim gençler bir K, beş yüz K, ne beş yüz K lan beş yüz yani abone, iki yüz abone. Siz gençler bana yardım ederseniz sizin emeği şey pardon sizin yardımınızla ben bu e, bu hedeflerime de ulaşabileceğimi düşünüyorum zaten. Şu ana kadar yanımda olup, olup olmayan herkese teşekkür ediyorum. Aslında olmayanlara teşekkür etmiyorum da işte. Yanımda olan herkese teşekkür ediyorum. Bunların başında da Ali sen varsın zaten. Senin hani sen de olmasan yani biraz zor gelirdim buralara da.
Ne demek kanki?
Yani senin yardımıyla eyvah geliyor.
Git lan git. Allah aşkına git. Kılıcım yok, kılıcım yok kanki, kılıcım yok, kılıcım yok. Lütfen gelme lütfen. Ya git ya. Git ne olur git. Allah aşkına git ya. Kılıcım yok la. Lan kılıcım altı spamcısı oluyor ya. Kılıcım yok abi, gelme lütfen gelme.
Abi noob kendini kapattı oraya.
Allah aşağı düşürdüm. Bir tane ben olsaydım keşke lan. Lan ne güzel şuna zehir attım, gelme gelme. Allah oğlum ben bugün aşağı düşeceğim, sürekli C T R'ye basıp. Gençler dalıyorum ben buna. Aha orta kırıldı. Bismillahirrahmanirrahim gençler. Oh be. Sonunda lan.
Kanka sana geliyorum kanka.
Gel. Ortadan mı geliyor, ne yapıyorsun?
Yo bak yanındayım.
Gel kanka gel. Gençler biraz bu video hani kötü olabilir. Sadece kazandığım videoları atmıyorum dediğim gibi. Şu, şu an şu ana kadar iki kere kazandım. İki, üçüncü partimiz, belki bunu da kazanırım. Ee, hadi bakalım. Kanki dikkatli gel bak. Sen gelene kadar ben de ortaya yapayım. Sonuncuda da lag var gençler. Ee, o yüzden biraz da video çıkartmak zor oluyor. Ama bu benim için zor olmayacak gençler. Şu anda ben en sonunda videoyu montajlayacağım ya. Orası bana kol gibi gelecek yani. Bana atabileceğim bir şey var mı?
Yok herhalde kanka, sen iyisin.
Eyvah eyvah. Kanki bunu nasıl keseceğiz?
Abi benim kalbim az, dur gitme.
Ha.
Dolmamış.
Kanki ne ortadan bir şey bir şey çıkar mı ki lan? İnşallah adam falan gelmez.
Ben bakıyorum.
Benim zırhı bir görsen bomboş.
Abi ayakkabın da mı yok? Kanka al bari şu ayakkabıyı giy, belki biraz şey.
Tamam kanki eyvallah. Ee, gençler vallahi bu video en az ciddi benim iki yüz saatim alacak yani emeğin karşılığında yani video çekenler anlar zaten, bana abone olanlar. Ee, bakalım. Ali yapma Ali. Lan Ali helal lan. Hem ölüyorsun hem öldürüyorsun. Helal olsun sana. Ciddiyim. Adamın dibisin ya.
Kanka o da sende abi. Bunu sen al.
İki kişi kaldı ama iki. Tek olsa bir şey değil de.
Kanka.
Clean atarsa.
Bekle kanka. Atlasın.
Atlamaz ki bu ya. Beni uğraştıracak aklı sıra.
Git git.
Kanka sana vuracak, dikkat et.
Lagına. Lan git.
At.
Git git.
Kanka kaç kanka, sınır arkanda. Öbürü de ortada.
Gençler üçüncü partta bitti zaten. dördüncü parta atacağım birazdan. Ee, cidden bana bayağı bir girecek. Hele montaj filan. Vallahi emeğimin karşılığını vermezsiniz. Üzülürüm cidden. Bakalım bunu nasıl alacağız gençler. Bunu da blokite abanacağız artık. Elmas kılıç lan bu. Oha.
Rekt yedi. Rekt yedi abi, fena rekt yedi. Hadi.
Oho G G.
Helal be.
Yes be.
İyi beyler.
Efsane abi, efsane. Gençler üçüncü partta bence efsane oldu. dördüncü partta görüşürüz.